Değerli izleyenler, bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Bundan dolayı yanımızda hem il başkanlığını yürüten hem de geçmişte öğretmen olan Sayın Ömer Özkan'la birlikteyiz. Sayın öğretmenim, Sayın Başkanım, gününüz kutlu olsun efendim. Neler söyleyeceksiniz?
Çok sağ olasın değerli kardeşim. Bugün 24 Kasım, evet, geleceğimizin mimarı olan çocuklarımızı eğitim ve öğretim hayatına kavuşturan meslektaşlarım, öğretmenlerim, daha doğrusu eski meslektaşlarım ve öğretmenlerimin Öğretmenler Günü. Ama her şeyden önce unutulmaması gereken bir konu var ise en başta baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, daha sonradan bütün şehit öğretmenlerimiz mesleğini layığıyla ve nasıl denir ona? Öğretmenlik farklı bir duygu. Öğretmenlik dediğiniz zaman insanın bir defa şurası rahat olacak. Her çocuğu kendi çocuğu gibi görecek. Her çocuğuna kendi evinde nasıl muamele ediyorsa kendi evladına o şekilde muamele eden öğretmenlerimiz var. İşte ben işini hakkıyla, hukukuyla kendi evladı gibi görüp de yapan bütün öğretmen kardeşlerimin, meslektaşlarımın ve aynı zamanda da tabii ki çılgınlar gibi çalışıp da, halk diliyle konuşuyorum, çılgınlar gibi çalışıp da öğretmenlik mesleğini eline alabilmek için mücadele eden bütün öğretmen adayı kardeşlerimin de Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Tabii ki şahsım, evet, geçmiş yıllarda rahat bir 10-11 yıl civarında bir öğretmenlik serüvenimiz var. Hamdolsun ki Mevlam'a, Yaradanıma şükrolsun ki bana o günleri de tattırdı. Tabii ki hiç unutmadığımız anılarımız var. Tabii ki hiç unutmadığımız özel günlerimiz var çocuklarımızla. Şu anda öğretmenlik yapan bütün öğretmen kardeşlerimin olduğu gibi bizlerin de geçmişe yönelik zaten hemen sabahleyin gelen çiçeklerimiz de orada hediyelerimiz. Bizleri unutmayan, öğretmen sevgisini unutmayan, öğretmenliğimizi unutmayan, ben sabah kalkar kalkmaz hemen ilköğretim öğretmenim saygıdeğer ellerinden saygıyla öptüğüm Fatma Yayla hocamı aradım. 1E sınıfı 587 sınıf numaralı Ömer Özkan dediğim anda halen daha üzerinden yaklaşık bir 32-33 yıl geçmiş olmasına rağmen kıymetli hocam bizleri unutmamış. Nasılsın oğlum diye telefonunu açtı. Rabbim uzun ömürler nasip etsin diliyorum. İşte biz böyle öğretmeniz. Biz bu şekilde öğretmenliği öğrendik büyüklerimizden. Bugün sokaklara çıktığım zaman Öğrenci kısmının da gençliğin verdiği ateşle yapmış olduğu hataları görüyoruz ama aynı zamanda öğretmenlik ismiyle öğretmenlik mesleğini dışarıda yanlış tanıtan öğretmen sıfatıyla gezen arkadaşlarımı görüyorum. Bak ben bu arkadaşlara öğretmen demem. Şimdi bir öğretmen vardır. Gerçekten evinde de okulunda da layıkıyla olayını yapar. Bu öğretmen kardeşim başım gözüm üstüne. Ama bir öğretmen vardır. İşte bunu son zamanlarda sosyal medyayı çok kullandığımız için biliyoruz. Bir taraftan da halen daha kıymetli kurum müdürlerim sağ olsunlar var olsunlar tebrik mesajları hala da Öğretmenler Günü kutlama mesajları yazıyorlar. O yüzden o duymuş olduğunuz arka fondaki tık tık sesi oradan geliyor. Kimse yanlış anlamasın. Ancak bu şerefli mesleğini icra eden öğretmen kardeşlerimin yanında sosyal medyalarından işte plajlarda elindeki içki kadehleriyle resimler paylaşan, ne bileyim müstehcen görüntüler paylaşan, okulda öğrencisine asıl evladı koyması gereken yerdeki çocuğuna uygunsuz hareketler davranan bazen öğretmenleri de görüyoruz. Bak ben bu kardeşlerim hiç kusura bakmasınlar. Evet, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Bizim de vatandaşımızdır. Ama altındaki sıfat asla isim ve soy isminin yanına öğretmen sıfatını benim için koydurmaz. Burada anlaşalım. Nasıl ki ben evimde çocuğuma yapmasını istenmediğim bir hareket var ise, şimdi diyorlar ki bak ben burada kendi mesleğimi de eleştireyim. Hiç sıkıntı yok benim için. Kendi mesleğimi de eleştireyim. Şimdi diyorlar ki ya işte veliler evde 2 tane çocukla baş edemiyor da biz burada 40 tane çocukla baş ediyoruz. Abi yapma o zaman. Yapma, öğretmenlik yapma ya. Bu dünyada, Türkiye Cumhuriyeti'nde, benim milletimde o kadar güzel, gönlü güzel kardeşlerim var ki şu anda sırada bekleyen. Sen bir müsaade et. Yerindeki arkadaş, sıradaki arkadaş gelsin senin yerine. Burada Milli Eğitim Bakanlığı gerçekten çok güzel projeler sunuyor. Çok güzel projeler yapıyor. Bizim zamanımızda, bizim öğretmenlik dönemimizdeki müfredat ile şu andaki müfredat arasında aşırı derecede harika seviyelerde olan güncellemeler var. Bak bunun altını çiziyorum. Harika seviyede olan diyorum. Çünkü bugün nasıl biz polis şiddetini görüyoruz. Diyoruz ki ya bu adam niye polis oldu? Öğretmen de aynı şiddeti o çocuğa uyguluyor.
O niye öğretmen oldu?
7 yaşındaki çocuğa yapıyorsun ya. 7 yaşında. Bak hiç olmazdan benim devletimin polisi hiç olmazdan gidiyor 30-40 yaşlarındaki genç büyük bireyleri yapıyor. Ya sen 7 yaşında 8 yaşında çocuğuma yapıyorsun bunu. Daha ağzı süt kokuyor bu çocuğun ya.
İşte biz bu duruma Anavatan Partisi olarak da konuşmak lazım ise eğer şu an mevcuttaki sistemleri de güncellemeyi düşünüyoruz. Nedir? Bir psikolojik danışmanlık. Bak hangi meslek olursa olsun. Psikolojik danışmanlık, aileleri yerinde ziyaret etmek. Bugün öğretmenlik dediğiniz zaman hiç kimse kusura bakmasın. Kendi mesleğimi korumam lazımsa eğer, arkadaşlardan bazıları da diyorlar ki ya işte 10 bin lira maaş alıyor da sabahdan akşama kadar sadece çocuklarla ilgileniyor. Biz daha kötü iş yapıyoruz, biz daha şöyle yapıyoruz, biz daha böyle yapıyoruz. Kusura bakmayın da yani o adam da orada kalem çürütüyor yani. O adam da geleceğin sizin mesleklerinizin koltuklarını hazırlıyor orada. Bugün Cumhurbaşkanı dahi olsanız ilk öğretimde mutlaka bir öğretmeniniz var. Ana sınıfına kadar inelim hatta. Ana sınıfında mutlaka bir öğretmeniniz var. O yüzden hiç kimse öğretmenlik mesleği üzerinden hiçbir yere yürümeye çalışmasın. Öğretmenlik mesleği kutsaldır. Her mesleğimiz olduğu gibi. Öğretmenlik mesleğimiz de kutsaldır. Ancak bu ismi kötü kullanana da biz karşıyız. Bu ismi o kötü kullananlar yüzüne kötüleyenlere de karşıyız. Biz diyoruz ki partimiz olarak, Anavatan Partimiz olaraktan her şeyin çözümü kardeşlikten, birlikten, beraberlikten, sağduyudan, vicdandan geçer. İşte rahmetli Turgut Özal'ın ve şu anda mevcuttaki Genel Başkanım Sayın İbrahim Çelebi'nin işte el ele tutuşmasının, bizim partimizin el ele olmasının sebebi bu. Kardeş Türkiye, kardeş ümmet, kardeşlik içerisinde yaşayan Türkiye Cumhuriyeti milleti. 784 bin kilometre kare alan içerisinde bir Türkiye'den bahsediyoruz. 85 milyon insandan bahsediyoruz. Bunların en kötü ihtimalinde şu anda mesela 2023 seçimlerine bakacağız. Hayatında ilk defa oy kullanacak genç kardeşlerimin sayısı, yani 18 yaşına yeni giren genç kardeşlerimin sayısı 16 milyon civarında. Ve seçimlere %11 etkisi var. İşte biz bu çocukları anlamamız lazım. Biz bu çocuklar ne istiyor? Bunu bilmemiz lazım. Devamlı Anavatan Partisi'nin gençlerle toplantı yapmasının sebebi bu. Biz kendimizi nasıl güncelleyebiliriz? Biz kendimizi güncelledikten sonra biz ülkemiz üzerinde de yapılacak her türlü hem saldırıda, hem teknolojik gelişimde, hem sağlıkta, hem eğitimde kendi reformlarımızı zaten bu halk yapar. Halkımızın içerisinden gelerek yapar. Kimisi diyor ya biz İslamiyet'i güncelleyelim. Biz anayasayı güncelleyelim. Hayır efendim, hiçbir şeyi güncellemeyeceğiz. Öncelikle gençleri dinlemeyi bileceğiz. Gençlerimiz ne istiyorsa kendimizi ona göre güncelleyeceğiz. Yani şuradaki beyin yapısı ben diye bir şeyi kabul etmeyecek. Biziz. Büyük Türkiye'yiz. Beraber Türkiye'yiz. Kardeş Türkiye'yiz. Önce bunu kabul edeceğiz. Bunu kabul etmeyip de benim dediğim olacak, benim fikrim olacak, benim dayatmam olacak, benim kanun hükmünde kararnamem olacak, benim anayasa değişikliğim olacak derse İşte sokaktaki vatandaşımız aç kalır. Sokaktaki vatandaşımız aç kalır. Gençlerimiz iş bulamaz. Herkes, kimisi kötü madde kullanımına düşer. Kimisi bataklığa düşer. Kimisi kumara düşer. Kimisi farklı yollarla yapılacak bütün kanun dışı işlemlere düşer. İşte bu yüzden biz bunu kabul etmiyoruz. Anavatan Partisi olarak diyoruz ki kendimizi geliştiriyoruz. Kendimizi devamlı yeniliyoruz. Gençlerimiz için yeniliyoruz. Bu konuda da hiç kimse kusura bakmasın. Kimseyi de umursamıyoruz, umursamayacağız da.
Efendim teşekkür ettik. Tekrar gününüz kutlu olsun. Var mı eklemek istediğiniz?
Eklemek istediğimiz o kadar çok şey var ki değerli kardeşim. Her konuşmamızda söylediğimiz gibi. Ama bugün Öğretmenler Günü. Bugün artık olumsuz konuşmak yok. Eğer farkındaysan ilk defa da ses tonumu yükseltmeden bir röportaj yaptık. Bugün olumsuz konuşmak yok. Bugün umudu güzel, gönlü güzel, birliktelik içerisinde bir Türkiye hayalimizin inşallah ki ilk adımı olsun diliyorum. Sizlere de bana, şahsıma, Tokat ilimde hem il başkanlığı görevini yürüten hem öğretmenlik yapan tek başkan olduğumu, tek il başkanı olduğumu hatırlattığınız için de sizlere ayrıyetten çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ olasın.